8. bölümden hepinize merhaba arkadaşlar. Açılışımızı Balrog Farmı ile yapıyoruz. Umarım bol droplu, bol XP'li güzel bir başlangıcımız olur. Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğeni tuşuna basarsanız bizi memnun edersiniz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Videomuza geçiyoruz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, Balrog Farm'ın sonuna geldik. Bugün çok da kötü geçmedi. Bir adet Dragon Scalebot aldık. Bir adet Mithril göğüslük. Bir adet de kolluk. Peşinde de Dragon Scale helmet attı. Boostlar ve Raptorlar var bunların haricinde. Güzel farm attık. Herkesin eline koluna sağlık. Karakterimizde JR'e girmiş bulunmaktayız. Partimiz gayet güzel. İyi ilerliyoruz. Deva'ya yetişebilirsek kayda girerim tekrardan. Deva'da görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, JR'mizi kazandık. PK'ya kaldık. Dediğimiz gibi güçlü arkadaşlarımız vardı içerimizde. 7-4'lük bir skorla öndeyiz şu anda. <laughs> Priyakay, Dider, Drit, süt ve ekmek koydular. Karşı tarafla dalga geçiyorlar arkadaşlar pazarlarını. Eskide olduğumuz için pazar kurdular. <laughs> Buradan espri ve mizah anlayışları için kendilerine çok teşekkür ediyorum. <laughs> Buradan bütün partiye çok çok selam olsun. Elinize kolunuza sağlık. JR'mizi kazandık arkadaşlar. 2 adet Red Gem, 2 adet de Green Gem'i bankamıza kaldırıyoruz. Şimdi farm'a geçiyoruz. Güne Balrog farmı ile başlıyoruz. Umarım bol güzel droplu geçer. Dropları aldıkça bu sefer sizlere göstereceğim ve drop'tan aldığımız payı da göstereceğim arkadaşlar. Yorumların altına belirtmişsiniz. Arkadaşlar ilk drop'umuz Dragon Scalebot olarak güzel geldi, erken geldi. 7 kişiyiz partide şu anda. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle ikinci parçamızı da aldık. Dragon Scale Gauntlet. Bugün slot açık herhalde. Maşallah diyelim, devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle bir drop daha alıyoruz. Mithril Helmet. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bir drop daha alıyoruz. Dragon Scale Pants. Devam ediyoruz. Partiden müsaade ediyoruz. Klandan yeni aldıkları bir arkadaş var, o gelmiş. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Ellerine kollarına sağlık. Balrog slotundan çıktığımız gibi Drakilerimizi aradan çıkaralım istedim arkadaşlar. İlk Weapon Breaker'ımızı ilk Draki'mizden alıyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bir adet de Monster Stone geliyor. Devam ediyoruz. Bir adet Weapon Breaker daha alıyoruz. İkinci hakkımızdan. 3 Draki hakkımızı da bitirdik arkadaşlar. 2 adet Weapon Breaker, 1 adet Monster Stone, 2 adet de Shell aldık. Şu Monster Stone'a da girelim. Ondan sonra CZ'ye geçeceğiz. Biraz paramız birikmişken karakterimize bir item daha aldım arkadaşlar. Bay pazar kurup istirahate çekilmiştim. 90 M'den Rogue'ye çitin botumuzu bayımıza atmışlar pazarımıza. Şöyle karakterimizin yeri itemini bir takalım.
Ay çok yakışıklı olmadı mı? Bence çok yakışıklı oldu. Artı 8 Chitin Bot hayırlı uğurlu olsun. Karakterimizin AP'si de 1923, herhangi bir şey basmadan gayet güzel bir AP'yi yakalamışız. Şimdi ben müsaadenizle şu itemleri kilitleyeyim arkadaşlar. Çünkü bunlar kalıcı itemlerimiz. Karakterimizde artık kilitli 2 tane item olsun. 2 yeme kıyacağım bundan dolayı. Birazdan geliyorum. Evet arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. 2 itemimizi de koyduk karakterimize. Kilitledik, çok şükür olsun. 289 M paramız var üzerimizde. Bununla da harcamaya devam edeceğiz ara ara. İtem aldıkça ben zaten kayda girip sizlere göstereceğim. Karakterimin şu anki hali bu şekilde. En azından görüntüsünü de biraz toparlamış olduk. AP'sini de biraz toparlamış olduk. CZ'ye geldik arkadaşlar. Biraz sakin buralar şu anda. Bir saat kadar bir evil döneceğiz. Belki daha fazla da olabilir drop alırsak. Bir saatten fazla evil döndük. Hiçbir drop alamadık bottan başka. Vallahi bu ben bir saat dönüyorum. İşte XP onu çıkarıyorum, Mithril bunu çıkarıyorum, bronz şunu alıyorum diyen adama ben daha inanmıyorum abi. Arkadaşlar CZ'de boş slot bulamadık. Şöyle Ardrim'e geldim. Ardrim'de de baron slotu boşta. Şu an çok bir PK'da dönmüyor işin açıkçası. Bir süre baronda kasacağız. Arkadaşlar baronda farm atıyoruz ama droplara bile göstermeye fırsatım olmadı inanın ki yani. Şöyle 3M 217K para kastık. 2 buz, 1 bes, 2 tane de ezik busumuz var. Ben biraz pot alacağım. 5, 6, 5 tane de MS attı. Şu 150 potu da orada yiyeceğiz bakalım. Duruma göre kayda girerim tekrardan. Drop alırsak. Arkadaşlar şöyle bir tane bus alıyoruz. Busumuz 3 oldu. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bir tane daha bus alıyoruz. Busumuzu dörtlemiş olduk. Devam ediyoruz. Arkadaşlar farm'a ara verdik. Ardrim'de üstümüze Monster Stone'lar birikti çünkü. Şöyle 3 tanesine girdim, boş attı. 4 tane daha kaldı. Bu MS'lere de gireceğim. Sonrasında 75 55 level'a tekrardan geri döneceğim. Ardrim'e geçiş yapacağım. Drop alırsam gösteririm. 7 tane MS'den maalesef 0 tane drop alabildik. Bu arada geri döndüm bir kardeşimize de buradan aleykümselam diyelim. 68 M Balrog'dan payımızı aldık. 68 M'lik bir pay düştü üstümüze. 52 M'likte bir pazarımız var. Çıkan droplarımız mevcut arkadaşlar. Birkaç drop da üzerimizde var ama onları çok hesaba katmaya gerek yok. Şöyle pazarımı kuruyorum. Biliyorsunuz 8 bot aldık arkadaşlar. 8 botumuzu da kilitlemiş olduk ekstra olaraktan. Şimdi üzerimize bir miktar daha para mevcut. Paralarımızı harcamadık henüz. Bir sonraki bölümde elimizdeki mevcut parayla birkaç item daha alacağız. Karakterimizi yavaş yavaş güzel bir şekilde dizmeye başladık. Umarım daha başarılı, daha güzel bir yerlere geliriz. Arkadaşlar merhaba. Oyuna girdim şimdi. Bir gün sonra.
Girdiğimde görmüş olduğum görüntü beni gerçekten yerle yeksan etti. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. PK itemidir. Bunlara kalkmışsınız, indirim yapmışsınız. Abi farmer iteme, farmer adamın itemine. Şuna bakın. DC Pre'ye 1 lira bir cash indiriminiz yok. VIPK'ye şuna bakın. Bir cash indiriminiz yok. Peri'ye bir cash indiriminiz yok. Abi yani yanlış anlaşılmak istemiyorum. Buradan da hani gerçekten sinirlerim bozuldu. Hani farklı bir ön yargıyla da yaklaşmak istemiyorum ama şahsım adına söyleyeyim. Abi biz de insanız. Biz daha çok emek sarf ediyoruz. Farmer adam bu oyunun %50'sini belki de %60'ını oluşturuyor. Yani bu yazık günah abi. Bu kadar ayrımcılık olmaz. Bunu yapmayın. Bir pus indirimi senede bir kere yapacaksın. Bunda bari ayrımcılık yapıp da bu adamları üzmeyin. Hani diyecek bir sözüm yok. Ben şimdi bir 400 cash daha çekeceğim. Cash'in fiyatını da arttırdınız. Cash'in fiyatı da arttı. Ben bu indirimden ne anladım? Keşke hiç beklemeseydim, direkt çekseydim. Deseydiniz ki DC Premium Farmer puslarına herhangi bir indirim uygulanmayacak. Biz eşek miyiz abi? Zaten paramızı no standart şekilde alırdık, devam ederdik. Yüzde pus indirimi dediniz, milleti ayağa kaldırdınız, kalktınız, farmerlar burada elediniz. Ben bildiğim bizi şu anda aptal yerine koydunuz yani. Size diyecek hiçbir şeyim yok abi. Ben 400 cash daha çekiyorum. Mecbur çekeceğim. İpe ipe çekeceğim. İstersem çekmeyeyim. Mecbur çekmem gerekiyor. Bunu da siz çok çok iyi biliyorsunuz. Onun için yani diyecek hiçbir sözüm yok. 400 cash'imizi de yükledik arkadaşlar. Hemen şuradan perimizi de alıyoruz. VIP key'imizi alıyoruz arkadaşlar. VIP key çünkü olmazsa olmazımız. Şöyle VIP key'imizi de aldık. Şunları kırdıracağım. Oradan da farm'a geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle arkadaştan bir miktar pot çekeceğiz. Biz bunu kendimiz de yapabiliriz istersek ama yalandan yere uğraşmanın mantığı yok. Şöyle uğraşmanın mantığı yok. Arkadaşlar da kazansın. Onlar da uğraşıyorlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Hazır VIP key'imizi çekmişken de biz de işimizi görelim istedik. Arkadaşlar puslarımızı çektik. Drakimize girdik. Birinci Weapon Breaker'ımızı alıyoruz. Drakilere devam ediyoruz. Arkadaşlar ikinci hakkımızdan bir adet daha Weapon Breaker alıyoruz diyecektim ama iki tane Weapon Breaker almışız. Ben bunu fark edemedim. Toplamda 3 Weapon Breaker'ımız oldu. Kayda giremedim, kusura bakmayın. Ne ara attığını da göremedim işin açıkçası. Üçüncüyü şimdi aldık. Devam ediyoruz. Drakimizi bitirdik arkadaşlar. 3 hakkına da girdik. 3 adet Weapon Breaker aldık. Gayet şık ve güzel oldu. Almış olduğum 3 tane Weapon Breaker arkadaşlar. Upgrade yapacağım. Şevkimi yenmesi için şansımı da biraz denemek istedim.
Bir tanesini geçirirsek kasayı kurtarırız. İki tane geçirirsek kar olur. Hepsi yanarsa da 6M yani 5.5M zararımız olur. Çok güzel oldu arkadaşlar. 20 M buradan katlamış olduk. Letter'dan gelen altın kazmamızı aldım. Şurada kırdıracağım. Arkadaşlar bunu şimdi gideceğim. Kazı yapacağım. Kazıdan bu MP kekler var. Onlardan çıkartacağım. Çünkü manamız 1686. 1920'lik mana potu basıyoruz, kullanıyoruz. Potumuzun yarısı boşa gidiyor hemen hemen. MP rek kasayım, ondan sonra Ardream'e geçeceğim. Arkadaşlar baro slotuna geldik, oturduk. Şöyle ilk busumuzu aldık. Gördüğünüz üzere devam ediyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere şöyle ikinci busumuzu da alıyoruz. Daha ilk rehberimize gitmedik. Maşallah. Şimdi size bir tane karaktersiz gösteriyorum. Gecenin köründe. Bakın. Adam az önce item bastı. Adamla kalktık, tebrik ettik. Maşallah dedik. Şimdi karaktersiz, şerefsiz. Ya tövbe yarabbim, gelmiş burada. Kesiyorsun. Üzerimde neden tepiniyorsun? Arkadaşlar şöyle bir adet daha bus alıyoruz. Busumuzu üçlüyoruz. Meganteron'dan aldık. Arkadaşlar şöyle bir tane daha bus alıyoruz. Busumuzu 4 dedik. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle Dero'dan da bir tane bus alıyoruz. Devam ediyoruz. Ve bütün mobları gezdik neredeyse. Arkadaşlar Ardream Farm'ını da burada sonlandırıyoruz. 5 tane bus, 2 tane Dex Scroll, 1 adet MS, 2 M298K'da nakit para kastık. Buradan bu talyayı veren arkadaşa çok teşekkür ediyorum. Bana LR talya verdi Ardream'de. Çok da selamları var yalnız. Bir baş belam vardı. NP'mi sıfırladı beni kestiği için. Ardream'den attı. Ben de Alt F4 çekip tekrardan geri geldim. Selamlarını iletemedim. Kusura bakmasın, PM'sini kaybettim.
Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Bu bölümde yapmış olduğumuz farmımız bu şekilde gösterebiliriz size. Üzerimizde 396 M'de nakit oldu. Bu gayet güzel bir nakitimiz var. 73 M'de pazarımız var. Pazarımız 70 M dersek ortalama 370 M, 470 M gibi paramız oluyor. 460 M de diyebiliriz. Bize 150 M daha lazım arkadaşlar. 1.5 GB daha. Emir Ring artı 3 alacaktım. Emir Ring artı 3 almaktan vazgeçtim. Iron Bow'u artı 8 alacağım arkadaşlar. Artı 7 bow'umuzun yanına bir tane yedek bow lazım. Biliyorsunuz VIP K'de çektik. Artık çöp farmına, çöp slotlarının farmına başlayacağız. Allah nasip ederse. Güzel bir farm yaptık yine. Güzel yerlere geldik. Güzel güzel gelişmeye başladık. Bankamızda bir adet de Trina'mız var ama Trina'mıza gerek kalacağını düşünmüyorum. Trina'ya gerek kalmadan Iron Bow artı 8'i alırsak çok güzel olacak. Güzel toparlıyoruz, güzel ilerliyoruz. Riske girmeden, sıkıntıya girmeden, çok çok aman aman büyük zamanlar, vakitler harcamadan güzel kazançlar elde ediyoruz. Umarım daha güzel, daha iyi yerlere geleceğiz hep birlikte. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapıp beğeni butonuna tıklayıp aynı zamanda da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.